Yönetimimizde görev alacak kıymetli arkadaşlarım. Ben sürekli söylediğim bir söz var. Türk Kızılay'ı milletimizin yumuşak gücü diyorum. Nerede milletimizin, devletimizin bir yere dokunması lazımsa, sınır ötesinde, sınır içerisinde milletimizin has evlatları gidip oraya dokunuyorlar ve bizim milletimizin iyiliği emreden, kötülüğü yasaklayan tavrını orada bizim adımıza gösteriyorlar. Mülki İdare Amirlerinin fahri başkan olduğu iki tane sivil toplum kuruluşu vardır. Biri Kızılay, biri Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı. Meslek hayatımda sürekli bu iki kurumun hayat bulabilmesi anlamında çalıştığım noktalarda elimden gelen gayreti gösterdim. Onun için de çok mutluyum. Niye çok mutluyum? Hatay Vali Yardımcısıyken biraz önce Sayın Genel Sekreterimizin söylediği Suriye'deki mazlumlara, ki o mazlumların bin beş yüz küsür irili ufaklı kampları vardı bizim sınır bölgemizde. O orada yaşayan yaklaşık iki buçuk milyon insana milletimizin göndermiş olduğu hayrı, yardımı hem organize eden hem onlara ulaştıran kurum Kızılay'dı. Benim Kızılaylığı, Kızılay'a e, gönül vermem, okullarda eğitsel kollar vardı. Kızılay iki sene ilkokul üçte ve dördüncü sınıfta Kızılay Kol Başkanlığı yapmışım. İyi ki yapmışım. Bu okullarda bu çalışmaların yapılmasının gelecekte de faydalı olduğunu şahsen düşünüyorum. Yine aramızda Yeşilay Başkanımız var. Yeşilay'ın tekraren ilçemizde de kurulmuş olmasından da ayrıyeten mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü Yeşilay'da bizim insanlığa armağan ettiğimiz bir sivil toplum kuruluşu. Dolayısıyla bu kuruluşların iyiliği emreden, kötülüğü yasaklayan sivil toplum kuruluşlarına bizim ve insanlığın ihtiyacı var. Ben Türk Kızılay'ına o manada bakıyorum. Geçmişten günümüze Arnavutköy'ümüzde Kızılay'a destek olan başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bugün görev alacak kıymetli yönetime, başkanımıza, yönetimdeki arkadaşlarımıza, millete kendisini adamış insanların önünde saygıyla eğiliyorum. Allah yapmış olduğunuz hizmetlerin niteliğine ve niceliğini arttırsın diyorum. Kızılay'ımızın milletimizin gözünde yeniden dirilmeye ihtiyacı var. Bunu çekinmeden söylüyorum.
Bir algı operasyonu olabilir, yanlışlarımız olabilir. O artık neyse. Çünkü Türk Kızılay'ı Türk milletinin malı. Dolayısıyla bu kuruluşun yeniden ayağa kalkması bizim yapacağımız doğru düzgün işlere bağlı. Onu da özellikle söylüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.